Umut ile aramızda yalnızca bir adım vardı. Ne zaman başımızı kaldırıp yürümek istesek, yanında ders alamadığımız hatalar durmaktaydı. Olmak istediğimiz kişi uzaklaştı sürekli. Önceliklerimiz değişti. Kıymetlilerimize hayatımızı adayıp kendimizi kandırdığımız bir zamana ilerledik sonra. Bu muydu çocukken gözlerimizi kapatıp hayalini kurduğumuz? Oysaki hiçbir şeyden korkmadan iç geçirdiğimiz hayallerimiz vardı. Boğazımıza düğümleneceğini bilseydik, kaderin içerisine cilvesini kattığı bir yudum suyu içmezdik belki de. Peki ya şimdi? Neredeyiz? Korktuğumuz yerde mi? Tüm korkularımızı yendiğimiz yerde mi? Güvenmeyi unuttuk mu? Yoksa güven diye bir şey hiç olmadı mı? Bugün çok iyiyim, çok mutluyum diyebiliyor ve buna inanıyor muyuz? Oysaki gülümsememiz ne kadar güzeldi, ne kadar değerli. Aynalar hep öyle bakar, öyle söylerdi. Ortada ilerleyen bir zaman var. Sanırım onun da tam ortasında malum bir çaresizlik. Yanından hiçbir şey olmamış gibi geçen milyonlar var. Karşıdan bakıldığında dimdik duran bir ben varım. Cebimde sakladığım, dertlerimi dinleyen, beni anlayan, paylaşan, rahatlatan inci tanelerim var.